Maçka, Trabzon iline bağlı bir ilçedir. Gümüşhane Karayolu üzerinde ve Trabzon'a yirmi dokuz kilometre uzaklıktadır. Denizden yüksekliği üç yüz altmış beş metre olan ilçenin yüz ölçümü bin kilometre karedir. iki bin nüfus sayımına göre ilçe nüfusu kırk iki bin beş yüz elli yedi kişidir. Ladin ormanlarının ağırlıkta olduğu vadilerin ortasındaki bir dere yatağına kurulmuş olan ilçe merkezi, doğal güzellikler bakımından Trabzon'un en zengin yerlerindendir. İlçenin on yedi kilometre kadar güneyindeki Sümela Manastırı, Trabzon ili ve Maçka ilçesinin turizm gelirleri bakımından önem arz etmektedir. Tamamıyla yüksek dağlardan oluşan Maçka arazisi, iki bin metreye kadar ormanlarla, daha yükseklerde ise otlaklar ve dağ bitkileriyle kaplıdır. Yayla denilen bu yüksek yerler, manzarası, temiz havası ve kaynak sularıyla doğal güzellikler yönünden eşsizdir. Meşhur Zigana geçidi de buradadır. Ünlü ve Trabzon ilinin turizm potansiyeli en yüksek yörelerinden biri olan Şolma Yaylası, turizm merkezi olarak ilan edilmiştir.
İlçenin Çolma Yaylası, merkeze yirmi iki kilometre uzaklıkta çam ormanlarıyla çevrilmiş, soğuk suyu, düz çimenleri ve çeşitli kokulu çiçekleriyle görülmeye değer bir yayla konumundadır. Maçka ilçesinde turistik değerlere sahip görülmeye değer birçok yayla vardır. Bunlardan bazıları Kiraz Yaylası, Lapazan Yaylası, Gulindağ Yaylası, Maura Yaylası, Figano Yaylası ve Lişer Yaylalarıdır. Lişer Yaylası her yıl yedi Temmuz günü çevre yaylalar ve köylerden gelen insanlarla soğuk su şenliklerini kutlamaktadır. Su kemerleri, kilise ayazma, mutfak, öğrenci odaları, kütüphane, erzak depoları ve mahzenler bulunan manastırdaki fresklerin bir bölümü tahrip edilmiştir. Trabzon'a kırk yedi kilometre, Maçka'ya on yedi kilometre uzaklıkta Altındere Milli Parkı içinde bulunan manastıra yaz aylarında turizm acenteleri tarafından günübirlik turlar düzenlenmektedir. Trabzon, Çömlekçi'den Sümela'ya minibüslerle istenen zamanda gidilebilir.